Shiba Protokol'ün üçüncü borsa listelemesini ben sizlere bu videoda söyleyeyim mi? Hangi borsada listeleme yapacağını sizlere söyleyeceğim. Birinci listelemeyi LBank borsasına yapacağını açıkladı. İkinci listelemeyi M X Global borsasına yapacağını açıkladı. Üçüncü listelemeyi ise Pocoin'le beraber sürpriz bir borsada listeleme yapacağını duyurdu. Öğrenmiş olduğum bazı bilgilere göre ve bu bilgilerin çok sağlam kaynaklardan elde ettiğimi de düşünecek olursak Shiba protocol üçüncü listelemeyi sıkı durun. üçüncü listelemeyi yüzde yetmiş oranda Binance borsasında yapacağı tahmin ediliyor. Çünkü Shiba Protokol'ün C E O'su Binance C E O'suyla sanki iletişim halinde olduğuna dair bazı bilgiler duydum. Kesin listelenecek demiyorum. Büyük bir olasılıkla Shiba protocol üçüncü listelemeyi Binance borsasında yapabilir. Açıkçası ya Engin, senin düşüncen ne? Üçüncü listelemeyi hangi borsada yapacak diye soracak olursanız benim düşüncem, bakın benim direkt bodozlama aklıma gelen düşünce üçüncü listelemeyi direkt Binance borsasında yapabilir. Hatta sürpriz yapacak olursa birinci listelemeyi LBank dedik ya, ikinci listelemeye bakın burada M E X C diyor ama ikinci listeleme bile direkt Binance borsasında gelebilir. Çünkü Shiba protocol sürpriz yapmayı çok seven bir altcoin olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten Shiba Protokol'den ben böyle hamleler beklemiyordum açıkçası. Gerçekten kendini çok fazla kanıtlayarak benimsenmesini arttırmaya devam ediyor. Bu arada Shiba Protokol'ün yol haritasıyla altyapısında gelecekte neler vaat ettiğini, hangi teknolojiyi barındırması ile ilgili yorumlar yapıyorsunuz. Birkaç gün içerisinde hem Shiba protocol hem de Pocoin altyapısı ve gelecekte neler vaat ediyor, neleri hedefliyor, hangi projelere hangi yapıyı kullanıyor, hangi blok ağını kullanıyor, hangi blok ağına geçiş yapacak, yatırımcısına neler vaat ediyor, hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Birkaç gün sonra sizlere çok detaylı bir video yapacağım. Bu yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artık Shiba Protokol'ün ön satışına nasıl katılacağınızı biliyorsunuz. Daha fazla söylememe gerek yok ama gene de yeni yatırımcılar için söyleyeyim. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkini tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Bakın presale adresini şuradan C T R L C yapıp kopyalıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza giriş yapacaksınız. Hemen girişimizi yapalım. Bakın B N B Smart Chain ağına geçiş yaptıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştır. Mesela üç B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Sonraki butonuna basıyorsunuz. Onayla butonuna bastıktan sonra çok basit bir şekilde anında tokenleriniz cüzdanlarınıza yansıyacak. Buradan referans kazancı da elde edebiliyorsunuz. yüzde sekiz referans kazancı. Peki referans linki nasıl oluşturuluyor? Videonun açıklama kısmındaki linki kopyalayın. Mobil, MetaMask veya Trust Wallet tarayıcınıza yapıştırıp daha sonrasında şuradaki Wallet Connection butonuna bastıktan sonra sizin referans linkiniz otomatik oluşacak. bir B N B ile on bin beş yüz yirmi altı S P O, bir S P O sıfır nokta sıfır yirmi sent, listeleme sıfır nokta altmış beş sent. Biliyorsunuz Shiba protocol kendi Swapdex borsasını yapıyor. Borsa tokenleri her zaman çok güzel yerlerde seyrediyor. beş dolar, on dolar, B N B'ye bakacak olursanız B N B iki yüz elli dolara kadar çıkıyor. Hatta üç yüz otuz dolardan iki yüz elli dolara düştü. Ama Shiba protocol ha o kadar tabii ki de olmayabilir ilk etapta, o biraz zorlar onu ama en az bir dört beş dolar olacağı tahmin ediliyor. Bu arada ben MetaMask kullanmayı bilmiyorum. MetaMask'a nasıl B N B atarım, nasıl MetaMask cüzdanı açarım diye soracak olursanız YouTube kanalımızın bakın ana sayfada başa tutturulmuş bir tane video var. MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur, nasıl S P O alınır, nasıl B N B aktarılır MetaMask cüzdanına, hepsini bu videoda detaylı bir şekilde gösterdim. Yıl Shiba protocol yılı, iki bin yirmi dört yılı Shiba protocol adından çokça söz ettirecek. Kripto para piyasasında herkes Shiba protokolü konuşacak. Shiba Coin gibi, hatta Shiba Coin'in bile pabucu dama atılabilir. Zaten şimdiden attı. Çünkü Shiba protokolün teknolojisi şu anda Shiba Coin'de yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.